Merhaba arkadaşlar. Bugün sayitoyunda abone olup zil butonunu çalıyoruz. Arkadaşlar böyle tanıtma videoları gelecek diye. Bu arada böyle YouTube'da bayağı kişiler ünlü böyle bilgisi kişileri böyle bütün bazı kanalları tanıtıyor. Ben de sayitoyunda'yı tanıtayım. Ve arkadaşlar diğer kanalımıza geçelim. Bu da diğer bir kanal, Oyun Maratonu. Aa, video yok. Ama kanallar var. Diyor ki merhaba ben Oyun Maratonu, bu kanalı oyun videoları için kurdu. Sanırım öyle diyor. Diğer kanala, diğer şeyimize geçelim. Arkadaşlar bir de size tanıtmak istediğim küçük boss. Neyse arkadaşlar siz anladınız. Bu kanalı tanıtmak isterim. Bu kanal çok iyi bir kanal. Dur. Neyse. Arkadaşlar ben bu videosunu oynatma listelerine bırakırım. Neyse diğer bir kanalımıza geçelim. Evet, ta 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 tam. Minecraftustası. Güzel videolar var. Güzel şeyleri var. Oha, topluluğa çıkmış lan. Bir dakika. Topluluk kısmı açıksa. Arkadaşlar benim topluluk açık değil arkadaşlar. Diğer kanalımıza geçelim. Arkadaşlar bir de sırada sonuncu kanalımız. Neobonnie. Neobonnie diye bir kanal tanıtacağım. Kendisi beni tanıtmayı unuttu.
Şey, evet.
Ama ben onu unutmadım ve bu onunla mesajlar bunlar onun kanalına ben yazdım. Bu arada linkini koyuyorum. Koyabilirim yani koyabilirim. Görüşürüz ve bay bay.